Daniel oradan geçmez.
Geçer, geçer. Evet çocuklar, nasıl gidiyor? Yine traktörlerinize binmişsiniz ha? Son kez özür diliyorum ama el frenini çekmeyi unutmuşum. Araba o yüzden gitmemiş. Hey, sana söylüyorum. Şimdi daha iyi bir yarış daha yapalım ha? Ne dersin, yoksa korkuyor musun?
İyiyiz, iyiyiz.
Güzel.
Siz Fransızlar hep böyle kendini bilmez mi olursunuz? Benimle otobana gel, orada görüşelim ha? Peugeot'u darmadağın edeceğim.
Hey, burada canını mı sıktım? Evet evet, canını sıktım. Üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Hadi sana bir şans daha veriyorum ama bu kez büyük oynamayacağım. Çünkü paranı alacağım diye vicdan azabı çekmek istemem. Al ahbap. 10 frank.
Küstahlığının hesabını vereceksin.
Komik olmaktansa küstah olmak daha iyi.
Sanki bu yarışı alman zor olacak.
Hayır hayır. Hadi 7'ye 8'e 9'a kırmızıya geçmelerini söyle.
Jamba ışığı kırmızı yap.
Numara 10 Christoph yerine.
Numara 11 yerine.
Tamam harika. Numara 12 ve 13 hazır olun.
Numara 13. Anlaşıldı ama ufak bir sorun var. İki polis trafik lambasının yanında duruyor.
Lanet olsun.
O zaman uzaklaştır onları oradan.
Söylemesi kolay, yapışmışlar. Ne yapacağım?
Numara 11'e yaklaşıyoruz. Bir çözüm bul yoksa yanarız.
Hey Paolo, telefonu onlara ver.
Tabii tabii.
Affedersiniz ama bir telefon size efendim.
Alo?
Ben Komiser Jiver, Anti Çete Birliği'nden. Marsilya'ya bir bomba kondu. Şu anda tam yanınızda duruyor.
Ne? Nerede?
Kırmızı ışıkta. Sakın telaşlanmayın. Mekanizmayı nasıl durduracağımızı biliyoruz.
Aa.
Beni iyi dinleyin. Anahtarı kutunun içine yerleştirin ve kırmızıya çevirin.
Ya ama ışık zaten kırmızıda.
Işığın rengini boş verin siz. Anahtarı kutuya yerleştirin ve sağa çevirin. Anlaşıldı mı?
Evet. Evet komiser bey.
Numara 12'yi geçtik.
Pekala, acele edin, acele edin.
İzninizle.
Numara 19 ve 20 hazır olun. 20'den sonra başka yok, biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum.
Bunun doğru yol olduğundan emin misin?
Kestirme yol.
Ha.
Oh la la, otobana çıkarsa ölecek. Biz daha güçlüyüz.
Bariyer koyduklarına göre bir nedeni vardır Daniel.
Otoban henüz bitmedi, merak etme.
Ha, umarım ne yaptığını biliyorsundur Daniel. Daniel, böyle sakin durduğuma bakma. Acayip sinirliyim.
Bu uzun sürmez.
Beni endişelendiren de bu. Ben daha uzun yaşamak istiyorum.
10 saniye dayan.
Gebert şu adamı.
Daniel dur istersen, köprü yok.
5 saniye.
Hadi gebert şunu, gebert şunu.
Daniel durdur şunu, yalvarıyorum, bırak kazansınlar. Lanet olsun, sadece 10 frankına iddiaya girdin. 10 frank için ölemeyiz.
Ya şimdi ya da asla.
Ya!
Evet, yaşasın. Ne? Yuu, bravo Karl, kazandık.
<laughs> Yemin ediyorum korkudan az kalsın ölüyordum. Bir ara ikinci defa kaybetmektense ölmeyi tercih edeceğini bile düşündüm.
Tavşanla kaplumbağa hikayesini okumak gerek. Her zaman kaplumbağa kazanır. Hey! Einstein! La Fontaine'i tanıyor musun?
Verdammte Scheiße noch! Verdammte Scheiße! Verdammte!
Oo, hiçbir şeyden memnun olmayan büyük tavşan küçük kaplumbağa ile yarışa girer.
Hey bak ne düşünüyorum. Cougar bu işe çok sevinecek. Uzun süredir avını yakalamak istiyordu. Ama olmamıştı.
Evet, büyük av, büyük av.
<laughs>